Kravitz ceza sahasında şut, kaleci uzandı. Şimdi Moraes ceza sahasında, kaleci Lund topun sahibi. Mensah. Mensah ceza sahasında Enrique. Enrique kaleciden de kurtarma çabasında Enrique. Yerde gözler karşılaşmanın hakemi de penaltı Ali Umut Meler. V A R odasından gelen görüntüye bakalım sevgili seyirciler. Offside'ı tespit etti Halil Umut Meler. Şimdi hücum bölgesinde bindirmeyi yapan Cenk. Cenk ceza sahasına sokuldu. Cenk'in pası yerden, Kravets'ten kontrol. Bırakıyor dışarıya. Şut kaleci. İkinci pozisyon. Kaleci Günay bir kez daha başarılı. Enrique ceza sahasında. Enrique vuruyor. Günay ikinci pozisyon. Maxim topun gerisinde, Maxim ortayı yaptı. Uzak nokta, kafa vuruşu, kale alanı ve top filelerde. Yardımcı hakemde gözler Muhammed Demir. Offside'ı tespit etti Halil Umut Meler. Mensah. Uzak mesafe oyun devam etti. Maxim topu kazandı. Maxim'den pas şimdi. Kenan'ın bulunduğu noktaya Kenan Özer. Savunmaya hazırlanma yakalandı. Gaziantep pas şimdi yerden. Pasta isabet yok. Atak devam ediyor Furkan'la. Furkan bıraktı Maxim'e. Maxim çekti. Vurdu. Mükemmel gol attı. İnanılmaz gol attı. altmış ikinci dakika. Alexandro Maxim'den harika gol. Durum bir sıfır. Mensah. Mensah faul. Bu arada Jefferson Mensah kırmızı kart gördü. Burada Mensah yapmış olduğu hareket. Bu arada baskı sonuç verdi. Meşanovic ceza sahasında. Meşanovic, kaleci Günay. Maxim gitti. Alexandro Maxim bıraktı. Moraes ceza sahasında. Moraes yerden, son anda savunma. İkinci pozisyon ve top filelerde. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor Muhammed Demir. Emre ortayı yaptı. Karabıyık. Dönen topa sert vuruş, Günay kurtardı. Kravets. Kravets ceza sahasına bıraktı. Gol pozisyonu ve top ağlarda. Kayserispor beraberliği yakalıyor ama ağlara giden top yine gol değeri kazanmayacak. Pozisyon offside. Mustafa Emre İsoy.
Günay'dan uzun pas. Diego. Bu arada bir kırmızı kart daha. Diego kırmızı kart gördü. Kayserispor takımında Diego Angelo. dokuz kişi kalıyor Kayserispor. Diego'nun Pavlovski hareketi. Kafa vuruşu ve top filelerde. Top ağlara gidiyor değerli seyirciler. Kayserispor beraberliği yakalıyor bu golle. Avantajı gösterdi Halil Umut Meler ve golü verdi. Durum bir bir oldu. Moraes hamle yaptı. Moraes şimdi yaptı ortayı ceza sahasında kafa. Kaleci kurtardı. Luke müthiş uzandı. Maçı bitirdi Halil Umut Meler. Kayserispor bir, Gaziantep Futbol Kulübü bir maç skoru.